Berberde saatlerce beklemekten bıkan bu avukat 750 milyon dolarlık bir teknoloji şirketine imza attı. 2015'te Songe LaRon New York'ta avukatlık yaparken berberde uzun kuyruklarda beklemekten yorulmuştu. Oysa restoranlar ve diğer hizmetler çoktan dijitalleşmişti. Ama berberler hala kağıt defter ve nakit ödemeyle çalışıyordu. LaRon basit bir randevu uygulaması yapmak yerine arkadaşı Dave Salvant ile bir berber dükkanı açtı. Böylece sektörün gerçek sorunlarını içeriden gördü. Sonuçta yalnızca berberler için tasarlanan Squire adlı bir yönetim platformu geliştirdiler. Randevu, ödeme ve stok yönetimini tek çatı altında topladılar. Kişisel bir sıkıntıyla başlayan bu fikir, bugün yılda 1 milyar doların üzerinde işlem hacmi yöneten 750 milyon dolar değerinde bir teknoloji devine dönüştü. Girişimcilikte problem fırsat demektir. Bu avukat da yaşadığı problemi kendi alanıyla ilgili olmamasına rağmen çözüm bularak müthiş bir başarıya ulaştı. Daha fazla girişimcilik ve marka hikayesi için takipte kalın.